Merhaba bayanlar. Size sinek kanadından dağ yapımını anlatacağım. İlk önce alta zürafa çekiyorum. Zürafamı yaptım. Üstte de bir tane burada. Zürafamdan geri geliyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içinden iğnemi geçirip düğüm atıyorum. Ve tekrar zürafanın içine batarak sinek kanadımı, tekli sinek kanadımı oluşturuyorum. Ve aynı zürafanın içine bir tane pırpır daha yapıyorum. Ve pırpırın içinden geçirerek düğümümü atıyorum. Aynı zürafanın içinden geçirerek sinek kanadımı tamamlıyorum. Tekli sinek kanadımı yaptım. Şimdi bir tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafayı yaptım. Ve üçüncü zürafamı yaptım. Geri geliyorum. Zürafama batarak içine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içinden geçirdim. Ve şuradaki sinek kanadımın bol olan taraftaki şunu iğnemin içinden geçiriyorum. Ve arasında şu kadar bir boşluk kalacak şekilde iğne ipimi düğümlüyorum. Geri geliyorum ve buraya sinek kanatlarımı yapıyorum. İki tane tekli.
Sinek kanadımı üsttekileri tamamladım. Aşağıya geliyorum. Zürafaya. Buradaki sinek kanadımı tamamlıyorum. Ve buraya bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Pırpırın içinden geçirdim. Tekrar zürafamı yuvaya batıyorum. Evet, şu anda ikili dağ bu. Zürafamı yapacağım. 2 ve 3. Geri geliyorum. Düğmemi attım. Buraya geldim. Arada şu kadar boşluk kalacak. Şimdi buraya ikili sinek kanadımı yapıyorum. Şimdi aşağı indim buraya. Sinek kanadımı burada tamamladım. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum.
Aşağıya indim. Tamamladım. Bir tane daha. Sinek kanadından dağ yapılışı bu şekilde. Bunu dörtlü yapabilirsiniz. Yani istediğiniz modele uygun olarak küçük ya da büyük yapabilirsiniz. Kolay gelsin bayanlar.